UEFA'dan gelen ceza. 150 bin euro bir ceza geldi. Bununla ilgili görüşün nedir? Neler söylersin?
Ya şöyle, Fatih Özgökçen yönetiminin aslında en iyi işlerinden biri takım ekonomisi.
Hı hı.
Buradaki durumu Konyaspor'un geldiğinden bu yana ekonomisini yönetmeye çalışıyor. İyi işler de yaptı. Ama ya borcu ödedi.
Bayağı borç ödendi. Futbolcu sattı falan.
Yani futbolcu sattı. Şöyle bakıyorum ben. Başkan Bey demişti ki Bate Borisov maçının Konya'da oynanmasıyla ilgili kazandığımız, masada kazandığımız bir durumdur bu demişti yani. Burada çok önemli görüyorum demişti. Şimdi üstüne böyle bir UEFA'dan böyle bir ceza almak hani Konyaspor'un prestijini biraz o Bate Borisov sayesinde yakaladığı prestiji biraz yaralamıştır bence. Ya dediğim gibi kulüpteki en iyi işlerden biri ekonomiydi. Artık ekonomi de yolunda ilerlemiyorsa ya bu kulüpte ne yolunda yani? Zaten sahada işler yolunda değil. Ekonomi de yolunda değilse ne olacak? Nereye gideceğiz böyle yani? Bu ceza bir uyarı cezası. Çok zaten minimal bir ceza, 150 bin euro.
Zaten tekrarlanması halinde Avrupa'dan men.
Ha, aynen. Zaten Avrupa her sene gidebildiğimiz bir yerdeyiz. Son 10 senede 3 defa gidebildik. Bir anda takımı biz hadi ilk 6'ya oynatalım istiyoruz. Bunu yapalım istiyoruz. Bu taraftan hadi oldu şu an Avrupa'ya gideceksin. Bir anda ceza aldığını düşünsene. Ya burada çok büyük bir zafiyet var. Bunda acilen giderilmesi gerekiyor. Yani Başkan Bey kongreden öyle %100 oranında güven tazeleyerek çıktıktan sonra hem saha içindeki bu performans alamama durumu hem bu ekonomik durumda kendisini son zamanlarda çok yıprattı. Yani ben bunu düşünüyorum. Daha teknik boyutuyla ilgili senin daha çok bilgin var.
Ya bilgim şöyle, ya UEFA'nın bu konuda biraz şeffaflığıyla ilgili sorun olduğunu düşünüyorum. Yani zaten yönetimle ilgili eleştirilerin hepsini yani şöyle bir şey.
Ya bize mi oluyor bu cezalar diye. Konyaspor'a mı?
Avrupa'ya giden her takım doğru.
Ya da Cluj'a mı?
Avrupa'ya giden her takım otomatikman denetleniyor.
Hı.
İşte gelir gideri denetleniyor, oyuncu ödemeleri denetleniyor filan. Konyaspor'un da tabii her takımda olduğu gibi var.
İlla ki evet.
Ya büyük takımlarda var. Bugün Real Madrid, Manchester'da da var yani.
Ama şurada şöyle bir durum var. Fatih Bey diyor ki borç yönetilebilecek bir düzeyde. Şu an borç yönetilebilecek bir düzeyde değil mi mesela? Çıkıp bunu söylesin.
Her zaman söylediği şuydu yani Konya camiası, Konya gibi büyük bir şey bu borcun altından çok fazlasıyla rahatça kalkar.
Ya bu
Bu borç yönetilebilir bir borç. Yani çıkıp desin ki bu borç yönetilebilir bir borç değil, biz kötü durumdayız desin. Eğer durum böyleyse ya da bu durum ya işte birkaç tane futbolcunun bir geçmiş alacağıyla ilgili bir durum, çok büyütülecek bir durum değil, hala ekonomimiz çok iyi diyorsa çıkıp bunu söylesin.
ya aslında başkan bunu söylüyor aslında ama bunu biraz yani düşük sesle söylüyor. Biraz daha yüksek sesle söyleyebilir. Bunu KonTV'deki yayında aslında başka söyledi biraz. Yani transfer yapalım. Bugün 5 transfer yapalım. Bir sonraki dönem 7 transfer yapalım. Transfer transfer nereye kadar genç oyuncuları oynatmamız lazım. Yani orada zaten ekonomiyle ilgili ufaktan bilgiler veriyordu ama dediğim gibi daha net ifadeler.
Tamam.
Mesela bu 150 bin euro ceza ile ilgili başkan bir açıklama yapacak mı? Bilmiyorum.
Sorarız.
Sorarız. Ama o kısım başka yani Konyaspor'un bununla ilgili bir başkanın bir açıklama yapması lazım. UEFA tarafına gelirsek yani Avrupa'ya giden her takımın denetleniyor ekonomisi. Ve bu yüzden dolayı da oyunculara ödemeden dolayı ceza yiyor.
Yani sen diyorsun ki Chelsea'yi denetleyecek misin abi? İşte 1 milyar euroya ne kadar şey bu dönem aldıkları transfer ucu bucağı yok.
Ceza kesecek misin Chelsea'ye?
Yani Felix'ler ondan sonra son birkaç tane büyük transfer.
Ya Avrupa'ya bizim ligimize en çok giden takımlar kimler? Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir.
Başakşehir.
Hadi Başakşehir'i bir kenara ayıralım. Son zamanlarda onların ekonomisi o kadar çok iyi değil ama hadi biraz ayıralım diyelim.
Hı-hı.
Trabzonspor son şampiyon bugün, bir sonraki partımızda konuşacağız.
Kaybetmiş şu an.
Futbolcuların hepsinin alacakları var. FIFA'ya şikayet konuları var. Ve başkan bu ekonomik daraltıdan dolayı istifa ediyor.
Ondan dolayı mı istifa etti acaba?
Bence o yüzden istifa ediyor.
Bence o yüzden istifa etmedi.
Konuşalım onu. Orası öyle. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon toplamı milyarlarca bugün bir ülkenin dış borcu kadar borçları var.
Hı-hı.
Yani bunların oyuncu ödemeleriyle ilgili hiçbir sorun olmadığı da Konyaspor'un olduğu da ceza mı var? Dediğin kısım doğru. Yani Konyaspor'un dediğin gibi borç öderken her şey yolunda veya işte ödüyoruz yapıyoruz derken böyle bir ceza neden geldi veya bekleniyor muydu? Benim asıl merak ettiğim şey bu. Bu ceza bekleniyor muydu? Benim asıl soracağım şey o.
Ya da bu buzdağının görünen kısmı mı? Onu da konuşmak lazım.
Evet.
Ya dediğim gibi ekonomide hayalcilik olmaz yani. Ben eski bir ekonomi muhabiri olduğum için. Ya realist olacaksın. Ekonomist değilim. Ekonomi muhabiriyim. Yanlış anlamasın insanlar. Ekonomi muhabiriyim. Yani realist olacaksın ya. Gerçekçi olacaksın. Ben buradan bu kadar gelir elde ederim. Buradan bu kadar zarar elde ederim. Elimde kalan para bu olur.
Şimdi
Ya elbette burada transfer ettiğin oyunculardan belli bir hayalperest rakamlar kuruyorsun. Aldım ben işte rakı. İşte şunu Niko'yu. Bu oyuncuyu Amir gibi 4 milyona satabilir miyim? 5 yıl sonra, 5 yıl yatırım yaptıktan sonra. Ya da işte Mahir'i tekrar buradan parlatıp bir Riyad Bayiç etkisi yapabilir miyim? Ya da buradan tekrardan Oğulcan'ı işte milli takım oyuncusu yapıp yerli kontenjanından satabilir miyim? Ya da işte Metehan'ı transfer ettim, milli takım stoperi yapıp satabilir miyim? Abdülkerim'de olduğu gibi. Gerçi Abdülkerim'inki daha kişisel bir başarı. Takım başarısından ziyade Abdülkerim'in kendisiyle olan bir problemi. Adam ben daha büyük yerlerde, daha iyi yerlerde oynamak istiyorum diye kendisiyle verdiği bir mücadeleyi kazandı bence.
Ki ilk 3-4 haftada neden geldi bu oyuncu derken şu anda neredeyse kaptanlık kalacak bir pozisyona.
Milli takım stoperi olacak gibi duruyor. Yani burada bunları iyi değerlendirmek, bunları iyi konuşmak lazım.
Ya benim anlamadığım nokta şu. Şimdi sürekli transfer mi yapacağız? Genç oyuncular oynatmamız gerekiyor derken 6 transfer yapıldı.
Ya bu biraz sezonu kurtarma transferleri ama çoğu. Performans alırsak devam edelim.
Seneye de o zaman bir yıllık mı?
1,5 sene daha imzalayalım.
Ya da geleceğe...
Bir buçuk sene daha imzalayalım. Hadi 2 sene daha imzalayalım.
Ya bununla ilgili borçlar var dediğim gibi başkan ödemeye çalışıyor veya işte ama daha ya bizim en büyük sorunlarımızdan birisi şu.
En son 16 milyon euro demişti.
Hasta mıyız? Doktora mı gidiyoruz? Yani doktor ilacı verdiğinde ya bunun tadı kötü. Ya iyileşemiyorsun ki. İyileşemeyince de ondan sonra daha büyük hastalıklara giriyorsun işte. Yani başkan birincisi beklentisi var mıydı? Gelecek sezon dediğim gibi bu sezonu yani çok belli. Bu 2-3 ay kapatıp küme düşmeden kapatıp önümüzdeki sezona bir bakalım.
Abi realist olmak zorundayız ya.
Ama gelecek sezon için planı ne olacak? Veya işte yeterli olarak destek oluyor mu? Veya kendisi
Ya da genç yetiştireceğim diye getirdiğin hocayla gelecek sene devam edecek misin? Ya bu genç yetiştireceğim bugünden yarına olacak bir şey değil ki ya. Daha geniş planlamalar olması lazım. Yani buradaki hocayı akademiye de uygulaman lazım.
bir de sezon ortasında mı yapılacak?
Akademiyle de iyi ilişkiler kurman lazım. Bir tane pilot takımım var. Kümede mi kalacak? Başkanı gitmiş. Ne olacak? Ben dedin oradan oyuncu yetiştireceğim. Şimdi tekrar oraya oyuncu gönderdin. Onunla ilgilenen yok bir taraftan. Ya bu sözler hep havada yani şu an maalesef.
Ya şu anda
Biz Konyaspor'un elbette burada kötü bir durumda olmasını istemeyiz ama genel tablo hem sahada da bir performans gelmeyince ister istemez biraz kara bulutların olduğu bir tarafa doğru bizi yönlendiriyor. Ha dediğim gibi ilk başta saha içindeki yarınki Giresun maçını kazanıp biraz moral bulursak bu devamındaki bu ilişkileri de sorunları da bir bir çözeceğimizi ben düşünüyorum.
ya açıkçası ben
Son olarak ekleyeceğim bu.
başkandan bir basın toplantısı bekliyorum. Bu off the record olur veya genel televizyona çıkma olur veya direkt birebir basın toplantısı olur bilmiyorum ama bir basın toplantısı bekliyorum. Bu toplantıda yani Durumun ne olduğu.
Hı hı.
Yani belki de hiçbir oyuncu transfer edilmemek gerekiyor. Veya işte şunu yapacağız, bunu planlıyoruz. Şu oyuncuları aldık, 2 sene sonra göndereceğiz. Veya performans alıp göndereceğiz, satmamız gerekiyor gibi.
Hı hı.
Veya işte bu sezon bizden şöyle transfer beklemeyin. Biz şöyle yapmak istiyoruz. Bütçe kısıyoruz.
Hı hı.
Yani plan nedir? Reçeteyi ben taraftara söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün bu konu biraz uzadı ama Giresunspor, yani bu konu çok yakından ilgilendim. Serginho konusu var.
Hı hı.
Oyuncunun alacağı var. 135 bin euro civarında bir alacağı var. FIFA'ya şikayet ediyor. Oyuncu yani bizim gazetede, muhtemelen sizin gazetede öyle çıkmıştır. Serginho direkt ilk 11 olarak başladı ama Cuma günü gece yarısı o para yatmasaydı Serginho serbest futbolcuydu.
Hı hı.
Kulüplerimiz şu anda bu durumda. Yani böyleyken de net ifadeler kullanmak hem taraftar beklenti anlamında rahatlatır veya büyük hayaller kurulmaz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Katılıyorum.
Yani Konyaspor'la ilgili benim söyleyeceklerim bunlar.